Nitekim ey ehli kitap, dininiz konusunda taşkınlık edip aşırıya gitmeyin. İyi ve sadece doğruyu söyleyin Allah hakkında. Meryem oğlu Mesih İsa sadece Allah'ın kelimesi ve peygamberidir. Onu Meryem'e yöneltmiştir. Ancak ol kelimesidir, ondan bir ruhtur siz İnanın elçisine ve Allah'a. Ne şekilde olursa olsun üçtür demeyin, ondan sakınmanız daha hayırlıdır. İlah tektir ve O Allah'tır, o çocuk sahibi olmaktan münezzehtir, yücedir. Şüphesiz göklerde ve yerde ne varsa O'nundur, Allah vekil olarak yeter. Allah'a kul olmaktan ne Mesih kaçınır, ne de kendine yaklaştırdığı melekler. Nitekim kim ona ibadet etmekten kaçınır, kendi kendine büyüklenirse, İyi bilsin ki Allah hesap günü hepsini kendi huzurunda toplar. Salih amel işleyenlerin ve iman edenlerin ecirleri hakkıyla ödenir. Ayrıca kendi fazlından daha fazlasını ihsan eder. Kulluktan kaçınan, nankörce büyüklenip uzak duranlara ise acıklı bir azap olacaktır. İşte onlar kendileri Allah'ın azabından kurtaracak bir kimse de bulamazlar. Size Rabbinizden bir delil gelmiştir ey insanlar. Apaçık bir nur indirdik. Allah'a iman edip ona sarılanlar onun rahmetine ve ihsanına yerleştirilir. Nitekim onlar kendine doğru olan dosdoğru bir yol ile sevk edilecekler.